Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Doğaka'nın Kahramanmaraş'a yapacağı yatırımların imza törenine katıldı.
Kahramanmaraş'ımız yeniden çok parıltılı günlerine inşallah bu projeler vesilesiyle daha hızlı kavuşsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kent protokolünün katılım sağladığı programda konuşan Başkan Güngör, belediyemiz kurumlar işbirliğinde Kahramanmaraş'ın kalkınması için önemli çalışmalar yürütüyor dedi.
Hamdolsun desteğinizi gördük, gayretinizi gördük. Bugün de gerçekten de biraz önce çok verimli çalışmalar yaptık ve sizden müjdeler aldık. Sizin de ifade ettiğiniz gibi özellikle üç başlık halinde kuyumcu kentimizin, küçük sanayi sitemizin, OSB'lerimizin yeniden eski kapasiteye ulaşması için görünür sonuçlar ortaya koymamızın önemini sizler de vurguladınız. Tekrar teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu süreçte bir taraftan konteyner kent, bir taraftan kalıcı konut, bir taraftan kalıcı iş yerleri, bu süreç devam ediyor sağlıklı bir şekilde. Bu süre içerisinde de ticaretimizin, sanayimizin geçici de olsa faaliyetinin devam etmesi konusunda geçici esnaf çarşıları oluşturuldu. AFAD'ımızın, şehirlerimizin, belediyemizin desteğiyle Büyükşehir Belediye'miz de burada koordinasyon sağladı ve altyapı desteği verdi. Şu ana kadar şehrimizin tamamında 4055 geçici çarşı planlandı ve bunun da %88'i tamamlandı. Hala da ihtiyaç olarak devam ediyor. Bu çalışmalarda kurumlarımızın işbirliğinde yürütülüyor. Bu süreçte başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere onun liderliğinde katkı veren tüm bakanlıklarımıza, kamu görevlerimize, belediyelerimize, STK'larımıza, herkese tekrar yürekten teşekkür ediyoruz.
Konuşmasının devamında Başkan Güngör, Doğaka ve Büyükşehir Belediye'mizin işbirliğinde 70 milyon liralık projelerimizi şehrimize kazandırmıştık. Ajansımıza destekleri için yürekten teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Şu ana kadar son dönemde Kalkınma Ajansımızla Göksun Soğuk Hava Deposu, Ekinözü Sağlık Turizm Merkezi, Ali Kayası Cam Teras ve Turizm Alanı, Kocabaş Gastronomi Merkezi, Çağlayancerit Ceviz İşleme Tesisi olmak üzere toplam bunların proje maliyeti 70 milyon. Hem Kalkınma Ajansımızın hem Büyükşehirimizin ortak projesiyle bunlar hayata geçirildi. Bunlar için de yürekten teşekkür ediyorum. Çağlayancerit cevizi demişken burada bir tescili de sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye'de 10 ürün Avrupa coğrafi işaretli ürün var. Kahramanmaraş'ımızdan şu ana kadar Avrupa tescilli coğrafi ürün yok idi.
Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde yapılan müracaatta geçtiğimiz günlerde şehrimizden ilk defa bir ürünümüz Avrupa coğrafi işaret aldı. Bu da şehrimizdeki ceviz üretimine, o bölgenin kalkınmasına ve katma değerine ne kadar önemli katkısı olduğunu biliyoruz. Tesiste de zaten katma değeri bir kat daha da yükselmiş olacak. Şimdi diyoruz ki biz şu ana kadar Kahramanmaraş dondurmasını Avrupa tesciline müracaat etmemişiz. Burada oda başkanımızla da görüştük. Ortak bir dosyayla inşallah onu da müracaat edip onu da inşallah bir zaten dünya markası ama tescilini almış olacağız. Ben Sayın Bakanım, bugünkü ziyaretiniz, destekleriniz, gayretiniz, yanımızda olmanız hasebiyle tüm hemşerilerim adına tekrar teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.